Evet, şu anda Katar'a geldik. Yurdumuza. Kapıyı açacağız arkadaşımızla beraber. Ahmet o.
He, Furkan.
<laughs> Ve ben Senegalli arkadaşımız.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Dur şu çantamı alayım bir saniye.
Evet, aha.
Çantamı aldım. İçeri ayakkabımızı çıkartıyoruz. Burada halı var. Işıklarımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve çantalarımızı buraya koyduk. Buraya attık çantalarımızı. Sırt çantamızı da çıkarttık. Açıyoruz. Evet. Odamız burası.
Burada benim var.
Şöyle. Burada camlar var galiba.
Ya balkon.
Oo, balkonumuz da mı var?
Güzel ya.
Balkon da var.
Mükemmel. Gerçekten.
Cidden çok güzel. Şu an ayakkabı yok ama deneyelim bir saniye. Evet arkadaşlar, balkonumuz. Arka bahçe. Oo, 10 numara. Şehir böyle gözüküyor. Şurada gökdelenler var. Yaklaştırayım biraz. Şurada gökdelenler var. Oraya gideceğiz inşallah yine bir ara. Daha yeni geldi. İlk günümüz, biraz dinlenelim. Sabah erken kalkacağız. Burası balkonumuz böyle. Ama şu an o kadar çok nem ve sıcaklık var ki. Yani balkonun durulmuyor resmen. Şurası yani bildiğin cennet gibi.
Wi-Fi, oh, Wi-Fi.
Wi-Fi dibimizde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim Wi-Fi'miz. Her odada Wi-Fi var. Bedava. Elektrik prizleri, klimamız var, saatimiz var, dolaplarımız var arkadaşlar. Dolaplarımıza bakalım. Pardon ses için. Burası dolabımız arkadaşlar. Bir kişilik. Burası farklı bir yer. Ve burası da... Aha, sese bak ya. Burası farklı bir dolap. Muhtemelen ikimiz burayı ortak kullanacağız. Burada ayakkabılıklar var. Ayakkabımızı çıkartıp koymamız için. Odamız böyle. Klimayı buradan ayarlayabiliyoruz. Şu anda 12 dereceye ayarladık. Bakayım. Fanı yükselttim. Odanın içerisinde şu anda 28 derece. Güneşli diye şey yaptım. Odamız bayağı büyük. Işıklar vesaire. Hoş bir ama dışarısı çok nemli. Oturma yerimiz burası. Ders çalışma masalarımız, çekmecelerimiz vesaire. Gayet hoş. Sandalyemiz bayağı güzel. Elhamdülillah geldik buraya. Dinçiz, mutluyuz.
Ve gayet hoş. Gördüğünüz gibi odalar. Ve bu arada buradaki poşetler muhtemelen yataklar içinde. Bunu da ilave edeyim az önceki videoya ek olarak. Bu yataklar muhtemelen yeni geldi. Çünkü bayağı sıfır katlanmış. Altı falan da öyle. Bu yataklar sıfır yatak. Bu yurt bu sene kurulmuş. Yani ilk öğrencileri biz buradaki. O yüzden çok hoş. Biraz tozlu olabilir ama şu an çok hoş. Yani bu temizlik olarak bayağı iyi olacak. Bu da bir ekleme olsun. Şu anda Katar'dayız. Doha'da sahildeyiz. İkindi namazını kıldık. İndik aşağıya. Otellerin önüne geldik. Yürüyoruz. Hava çok nemli. Ama güneş olmadığı için pek sıkıntı olmuyor. Şu an yürüyoruz. Gerçekten mutluyuz. Bakalım bugün 15 Eylül saat 4'ü 50 geçiyor. Yolda yürüyoruz. Gerçekten güzel bir ortam. Az sonra fotoğraf çekineceğiz. Şu taraftan baktığımız zaman gerçekten güzel bir yer. Güzel bir ülke. Normalde durulmuyor burada. Çünkü çok fazla sıcaklık ve çok fazla nem var. Ama şu saatlerde ikinden sonra akşama doğru gerçekten hava çok güzel oluyor. Tam Türkiye'deki gibi. Gayet güzel bir ortam. Çok hoş. Böyle bir anımız olsun. Kalsın burada. Şu anda Katar Üniversitesi Şeriat Fakültesi'nde ilk günümüz. Gerçi burası İktisat Fakültesi ama yani anlamadım. Burada <laughs> mahsur kaldık. Yurda gidemiyoruz şu an. <laughs> Çok sinir bozucu bir durum. Servis yok hiçbir tarafta. Olanlar da bizim yurda gitmiyor. Kimse bize bilgi vermedi bu konu hakkında. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar burada binanın önünde bekliyorlarmış bir yerde ama bilmiyoruz artık nerede bekliyorlar. Şöyle bir manzara var. Güneş batmak üzere. Şu Amado'yla geziyoruz. Nerede bilmiyoruz yani, hani ne yapacağız, nasıl gideceğiz, ne edeceğiz. Hiçbir fikrimiz yok. Öyle yürüyoruz bakalım, inşallah otobüs ya da servis bir şey buluruz da gideriz yani. En çok otostop çekeriz en kötü. Giden olursa ki gitmezler oraya, kim gidecek? Çölün ortasında bizim o kaldığımız yerler. Bakalım hayırlısı. Şu anda Katar'da ilk günümüz ve yurda gideceğiz.
Geçmemesi gerek.
Servisimiz yok. Az önce videoda söylemiştik. Servis yok. Orada kızların servisi gidiyor. Erkeklere servis yok şu anda.
Niye yok bize ha?
Biz 6 kilometrelik yolu yürümek zorundayız. Yürüyerek gideceğiz. Bu kadar kişi yani bak 8 kişi, 7-8 kişiyiz. Yürüyoruz. Ama işte bize insaf yok. Hepimiz böyle Katar'da sıcağın altında. Şu anda o kadar çok nem var ki güneş olmamasına rağmen.
Ya, yakıyor yani nem. Mahvediyor insanı. Ama işte diyecek bir şey yok. Konuşacağız bugün akşam. Yurt müdürüyle vesaire cart curt. Bir şeyler yapabilirse size yardımcı olur inşallah. Evet arkadaşlar, sizin görüşlerinizi alalım bu konu hakkında.
Evet. İlk gün muhteşemdi. Yani sinir oldum bayağı, açıkça söyleyeyim. Üniversitenin sistemi çok farklı. Allah yani doğru düzgün sistem yapmayı nasip etsin bunlara.
Amin.
Servis saatleri desen felaket. Güya 15 dakikada bir servis kalkacak diyorlardı ama kalkmadı. Bunu yani kızlara servis var hala.
Ayıp ya.
Hala görüyoruz burada. Bize yok. 5.30'da bitti dediler. Hakkımızı arayacağız. Ne olursa olsun arayacağız.
Kesinlikle hakkımızı arayacağız. Evet, teşekkürler yorumun için.
Bir şey değil kardeşim.
Eyvallah. Ameru, senin yorumun ne bu konu hakkında?
Ne? Gerçekten, gerçekten ben çok yorgunum. Yorum bile yapamıyorum. Yani bunlar yaptıklarının tam bir haksızlık. Gerçekten yani niye kızların servisleri var, bizimki yok? Neden biz yürüyerek gidiyoruz? Yani böyle olmaz. Sabahtan beri dersteyiz. Hani biraz şey insaf olmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
En büyük vallahi.
İnsaf lazım. Ali Reis.
Tamam, başkasına geç.
Ali Reis gel gel. <laughs> Gençler, yorum yapmak isteyen var mı başka?
Aha, servis geliyor, servis.
Kemal Reis. Oo, adamlar hep yorumsuz bırakıyor. İlhan?
Tamam, bu bizim. Ya bu bizim.
Servis mi yoksa? Yoksa servis mi? Hayır dedi. Hayır dedi. Servis bey hayır dedi. Servisçi. Şoför bey hayır dedi. Almıyorum dedi. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
Oğlum Halil'e söyleyin, Halil çıksın gelsin ha.
Evet.
Halil hala havuzda yüzüyor.
Evet, bu arkadaşımız da yorumlamış hala.
Yok, biz devam ediyoruz işte.
Eyvallah. Yorumun nedir bu konu hakkında?
Yorumsuz hocam.
Vay be. O kadar yani. Katar'da ilk günümüz. Muhteşem gördüğünüz gibi.